DEXOFEN nedir ve ne için kullanılır? DEXOFEN, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, N S A I I olarak bilinen bir ilaç grubuna aittir. Bu ilaçlar, ağrı, ateş ve iltihabı azaltmak için kullanılır. Dexofen'in etkin maddesi deksketoprofenden türetilmiştir. Dexofen'in kullanım alanları: kas iskelet sistemi ağrıları, bel ağrısı, boyun ağrısı, eklem ağrıları gibi durumlarda ağrıyı dindirmeye yardımcı olur. Ağrılı adet dönemleri, adet sancılarını hafifletir. Diş ağrıları, diş kaynaklı ağrıları azaltır. Başka nedenlere bağlı ağrılar, ameliyat sonrası ağrı gibi durumlarda da kullanılabilir. DEXOFEN nasıl etki eder? Vücutta ağrı ve iltihaplanmaya neden olan bazı maddelerin, prostaglandinler, üretimini engelleyerek ağrı ve iltihabı azaltır. Dexofen'in yan etkileri nelerdir? Tüm ilaçlar gibi DEXOFEN de bazı yan etkilere neden olabilir. Ancak bu yan etkiler herkeste görülmez ve genellikle hafiftir. En sık görülen yan etkiler arasında şunlar yer alır. Mide ve bağırsak sorunları, mide bulantısı, hazımsızlık, ishal, kabızlık, baş dönmesi, baş ağrısı, uyku hali, ciltte döküntü, kaşıntı, daha ciddi ancak daha az görülen yan etkiler. Mide veya bağırsak kanaması, özellikle yaşlılarda veya uzun süreli kullanımda bu risk artabilir. Böbrek sorunları, kalp krizi veya inme riskinde hafif artış. Dexofen'i ne zaman kullanmamalısınız? DEXOFEN veya diğer N S A I I'lere alerjiniz varsa, mide veya bağırsak ülseriniz varsa, kan pıhtılaşma sorununuz varsa, kalp yetmezliğiniz varsa, karaciğer veya böbrek hastalığınız varsa, hamilelik veya emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmayın. Önemli notlar. Dexofen'i doktorunuzun önerdiği dozajda ve sürede kullanınız. İlacınızı alırken yiyeceklerle birlikte veya yemekten sonra almanız mideyi koruyabilir. İlacınızı düzenli olarak kullanmaya devam etmeniz önemlidir. Doktorunuza danışmadan ilacınızı kesmeyiniz veya dozunu değiştirmeyiniz. Sonuç olarak, DEXOFEN etkili bir ağrı kesici ve iltihap giderici ilaçtır. Ancak tüm ilaçlar gibi yan etkileri de olabilir. Bu nedenle DEXOFEN kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalı ve kullanma talimatlarını dikkatlice okumalısınız. Unutmayın, bu bilgiler genel bir bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir sağlık sorununuz olduğunda mutlaka doktorunuza başvurunuz.